Merhaba arkadaşlar, bugün muhabbet kuşu alırken Pet Shop'tan neye dikkat etmeniz gerek onları göstereceğim size. Burada bir tane muhabbet kuşu var elinde şu an, şov erkek, <laughs> o ısırdı açtı. E, kanat yapısına dikkat edeceksiniz. Çekilmiş mi yoksa çekilmemiş mi diye. Ve beş on dakika dükkanda oturup e, kuşlara bakın bence. Yani hastalıklı olabilir. Bir de e, kuş alırken ayak tırnaklarına dikkat etmemiz lazım. Düz mü diye. Bir dakika göstereyim şöyle. Şöyle. Ayak tırnağı böyle düz mü diye e, dikkat etmemiz lazım böyle ayağa. Ve e, hastalıklı mı? E, çift kuş alırken de hangisi hangisiyle anlaşıyor e, ona dikkat etmemiz lazım. Evet, e, sonra bunların da tüy yapısına dikkat, yani böyle kuyruğu düzse e, tüyüsü iyiydi. Yani ben öyle yaptım. Pet Shop'a gittim. Bunu alırken şey yaptım arkadaşlar. E, tüy yapısına şöyle bir baktım. Bir tane şov var ona mavi, beyaz. Onun tüy yapısı hiç iyi değil mesela. Ee, evet. Ve e, bundan başka neye dikkat etmeniz lazım? Bu ayak bileğindeki numa- e, doğum tarihi buradaki göstereyim şöyle. Ona dikkat etmeniz lazım. Ben ona bakıyorum sürekli. Kanat yapısı zaten zorunlu. Bir kuş yani böyle e, nasıl yani tek başına yani e, nasıl diyeyim şimdi? Kuş, e, kuşu kuş diğerleriyle mi yaşamayı seviyor yoksa tek yaşamayı mı seviyor, ona da e, dikkat etmeniz lazım. Mesela dersiniz e, oraya gidince kuş bir ayrı kalsa beş dakika diğerlerinden diye. Öyle. Sonra neyine dikkat etmek lazım başka? Bu göz kenarındaki tüyler. Bunlar pek bir şey e, şey yapmaz. Erkek mi dişi mi oldu? Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Abi biliyorsunuz böyle, e, böyleyse bir dakika. Şu böyleyse erkektir. Şu mavi. Güneşten sıca- e, güneşten parlıyor biraz. Yani şöyleyse mavi. Yani böyle mavi ise erkek. <laughs> Yanlış dedim. E, dişi istiyorsanız da diş rengi e, zaten kahverengi kızışmış oluyor, beyaz. Normal dişi oluyor, bir de bu göz, e, bunların etrafında gözlerinde göz e, şey var böyle yuvarlak bir halka.
O yuvarlak halkalar bunların anal, yani yetişkin olmuş olduğunu gösteriyor muhabbet kuşlarında arkadaşlar. Daha neyine dikkat edebilirsiniz? Ha, kuşun psikolojisi nasıl? Öyle şeylere dikkat edebilirsiniz. Mesela ben e, dikkat ederek almış, böyle bir şey almışım. İyi ki de almışım. Pet Shop'tan bunu. Böyle ısırıyor ama e, ben ısırıklarına alıştım bile. Ben parmağımı da göstereyim size şöyle. Bir dakika. Şöyle, hı. Şöyle parmağım işte. Ben alıştığım için evet tabii. Ee, şeye dikkat edebilirsin. Bu da güzel bir e, hatırlattı bana kendisi. Bu popo kısmı, tüyler. Orada bazen şey oluyor. E, buradaki, e, buradaki pet shoplarda. Bazen popo tüylerinin kısmına böyle iyice böyle şişiyor. Yani tüy birikiyor, birikiyor, öyle duruyor, öyle satıyorlar. O kötü bir şey işte. O olmaması lazım. Çünkü niye? E, yaptığı zaman tüyüne yapışıyor. Yani onu da kesmek zor oluyor. Hem canı yanıyor hayvan hem de olmuyor o işte. Hemen spa. Dur, ısırma ısırma dur. Aynen. Ee, bu, bu kadar da videomuz. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Yarınki